Evet arkadaşlar, D D P A I firmasının N beş Dual kamerasını takacağız. Bununla ilgili konuşacak çok şeyimiz var ama bunun bir de montaj süresi uzun sürüyor birazcık. O yüzden biz bunun montajına geçelim. Montajı sırasında zaten konuşacak çok vaktimiz olacak. Kutuyu açtığımızda önce bizi ne karşılıyor? Bak bunlar lazım, konuşacağız. Bayağı uzun bir kablo. Bu arka kamera büyük ihtimalle. Ta arkaya kadar uzanabilelim diye. Bu kabloların hepsinin hangisi olduğuna bakacağız. Ama mesela bantlarından kurtaralım kendimizi. Yalnız önceki kamera plastik gibiydi. Bu da plastik ama ağır metal gibi sanki. Vay be, bayağı sağlam. Burada bakın bu kullanacağımız bir şey. Şu araları açıyoruz. Araları aç, kabloyu geçir. Burada neyimiz var? Çakmaklık. Bunu yapıştırmak çok önemli değil. Nasıl yapıştırdığın önemli değil. Çünkü kamerayı zaten bunun üstüne yapıştıracaksın. İlk önce ortası yapıştı. Ortası hazır yapışmışken ortadan dışa doğru ittirelim. Kart gibi bir şey. Bunu direkt yapıştırmayacağım. Kurulumunu bir yapalım, çalıştıralım. Telefondan kontrolümüzü yaparken o öyle yapıştıralım. Radar bu şekilde. Yanında yedek yapışkan da vermişler. Radara girecek olan kablonun bir ucu O B D girişi var. İçindeki iğneleri görüyor musunuz? Yani O B D girişini kullanacaksınız diye bir korkuya kapılmayın. Burada yok arabamın beyni var, bilmem ne var, bozulacak falan diye düşünmeyin. Sadece kamera ihtiyacı olan eksi, artı ve şey şaseyi kullanıyor sadece. Buradan bunu gezdireceğiz şöyle. Bu aşamada levyemizi kullanacağız. Bununla birlikte bir süre geri, geri kameranın kablosu da gidecek. Burası boş, rahat rahat giriyor. Sonra buraya geldiğimiz zaman şurası açılıyor. Bir tanesi buradan aşağıya doğru gelecek. Bir tanesi buradan yukarıya doğru gidecek. Arkaya doğru götüreceğiz. Arka kameranın girişini bir kontrol etmek istiyorum. Şuradaki çizginin aynısı içinde de var. Tam doğru yere getir ve tak. İçinde O B D girişi olan kablo Buna gelecek. Bu ön kameraya girecek. O B D'den elektrik önce radara, sonra buna girecek. Şimdi montaja geçelim. Şimdi bakın, bunun altını açtığımız zaman bunun buradan aşağıya kadar gidebileceği rahat bir yol var. Levyeye bile gerek yok. Bu kabloyu buradan böyle getireceğiz. Bunun yeri aşağısı. Belki geriye çektirmemiz gerekir. Kablo uzun olur, kısa olur. Bir bakalım. Önce oturtalım. Şimdi geri kameramızı geriye bir atalım. Arka koltukta kalsın. Geri kameramız ön kameraya girecek. Yeri var mı? Doğru mu biliyoruz? Evet, yeri burada. İkinci kablomuzu da hemen verelim. İlk başta buradan iki kablo birden geçecek. Bir yere kadar iki kablo, sonra teke düşüreceğiz. Şimdi şunu da takalım. Bakın bu arasında şunu geçirelim. Şimdi bu da geri kameramız. O yüzden bu sefer buradan yine levyeye ihtiyaç olmadan ilerletiyoruz. Fazlalık kablomuzu arkaya atıyoruz. Tam bu noktaya geldiğimizde işte bir tık zorlaşıyor ama çok zor değil. Kablonun altından girelim, ittirelim. Aynen. Tamam. Bakın rahat gidiyor, görüyor musunuz? Tekrardan iş lastiğe geldiğinde kolaylaşıyor. Kablolarımızı yaptık ama daha da ileri götürmek istemiyorum. Buradan geriye çekmem gerekir mi, gerekmez mi, buna bakacağım. Sonra tekrardan, şimdi ben bu ortalığı toparlayayım, videoya tekrardan devam edelim. Şimdi kablolarımın hepsini ayarladım. Bunu yapıştırmakta çekiniyorum çünkü bir önceki kameram yamuk kalmıştı. O yüzden önce bunu çalıştıracağız. E, cep telefonundan gördüğüm görüntüye göre bunu yapıştırmak istiyorum. Bir güç kablosunu önce Dikiz aynamın yan tarafına getirdim. Burada bir tane yuvarlak çıkıntı da var. Yani üretici böyle şeyleri de düşünmüş galiba. Direkt buradan kablonun çıkacağı yer vardı. Güzel. Nasıl takacağıma kadar e, ayarlayıp kablo fazlalıklarını ona göre ayarladım. E, geri kameraya gidecek olan kablo buradan gelecek. Şöyle. Güç kablosundan gelen kablo böyle gelecek. Bunu da böyle yapıştırdığımızda her şey yolunda gibi. E, O B D girişine gidecek olan kabloyu bu şeyin arkasından verdim. Lastiğin arkasından verdim. Aşağıya kadar getirdim. Burada bir boşluk gördüm. Boşluğu buraya, bakın şimdi. Şurada boşluk var. Kabloyu şuradan geçir, geçirdim. Boşluğa bunu koyunca boşluğa bunu koyunca kablomun mesafesini de tam ayarladım. O B D girişi tamam. Konuşmaya başladı. Şimdi o konuşurken biz işlerimizi halledelim. Bakın burada da airbag yazıyor. Bunu ben üstünden geçiriyorum. Tek güvendiğim konu. Lütfen bilen arkadaşlar bu konuda bana da destek olurlarsa sevinirim. Hem de bu videonun, şimdi bu videoya bakıp yapan arkadaşlar olacaktır. Ve onların da bence bilgiye ihtiyacı var. Yorumlarda lütfen bilen arkadaşlar yazarsa sevinirim. İnşallah airbag açılırken şuradan açılıyordur. İnşallah buradan patlıyordur. Buradan patlaması saçma. Geri kamera arabanın arkasındaki çizgilerden dolayı takmakta zorlanmıyorum. Yani şuna getireceğim konuyu. Zaten üstünde çizgi var. Böyle tak diyor. Rezistans çizgileri olduğu için o çizgiye böyle direkt hemen e, aya, buradan görüntüyü şey yapmak kolay. Bakın görüyor musunuz? Böyle zaten dümdüz olmak zorunda yani. Bu ikinci seçeneği yok. Başardım. Up yazan yer yukarıda. İki rezistans arasındaki çizgiye denk gelecek şekilde takacağım. Görüntü tam arasından alınsın ve zaten fren lambasının plastiğine dayayıp taksam bile, evet. Yani iza almaya da gerek yok. İza alabileceğin yer var zaten, bakın. Şu an üstündeki çizgiye göre izayı zaten istemeden aldım. Buradan yine contamız ve tavan arası. Bakın bu. Evet.
Buradaki kare kodu okutacağız. Sonra kurma işlemini tamamlayacağız. Ben cep telefonumda bu görüntüleri görmeye başladıktan sonra bunu ondan sonra yapıştıracağım. Telefonumdan böyle takibini yapacağım. Tam düzse öyle yapıştıracağım arkadaşlar. Kamera maalesef ki artık mecburi bir şeye dönüştü. Yani bizi bir tane iftiradan korusa bile, bakın kazadan belayı bırakın, bir tane iftiradan korusa bile yeterli. Parasını rahatlıkla çıkartabilecek ürünler. Ya muhteşem kalitelere ihtiyacımız yok. Bu arada önüme çıkan bütün bilgilere, bütün sekmelere izin ver, izin ver dedim. Şimdi de kameranın yanındaki düğmeye basıyorum ve oldu. Şifre bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz sıfır. Önüme çıkan her uyarıya izin ver demeye devam ediyorum. Şimdi önündeki kaldırdık. Bakın kameramı, şey telefonumu önce şöyle önüme düzgün bir yere koyayım. Buradan izleyerek en güzel açıyı yakalayalım. Hı. Bakın şimdi telefonumu oradan bakayım. Kameranın duruş açısını kaputuma mümkün olduğunca düz yerleştirmek istiyorum. O yüzden telefondan bakıyorum. Radar cihazımızı takalım. Radar cihazını takarken de yine burada kılavuz olarak kullanabileceğim bir çizgi var zaten. Ona paralel yapıştırdığım zaman zaten mecburen düz oluyor. Şu çizgiye paralel yapıştırdım. Ama bunu hangi çizgiye paralel yapıştıracağım? O kısmı çok zordu. Yani arka tarafın kılavuz çizgisi var. Rezistanslar. Bunun kılavuz çizgisi var burası. Bir tek bunu yapıştırırken umarım güzel yapıştırmışımdır. Cihazı radar olmadan kullanırsanız bunun güç kablosu bununla oluyor. Sigorta kutusundan elektrik alınacak. Kendileri her şeyi hazırlamışlar zaten. Sadece bu cihazı aldın. Çakmaklıkla beslemek istersen bu kabloyu.
Bu cihaza gücü sigorta kutusundan vereceksin. Bu sefer yine darbe sensörün devre odada olacak. Darbe sensörü bu cihazda kendisinde var zaten. Ama yapay zekayı da takarsan darbe gelmeden öncesini de kaydediyor. Yani bir tık daha akıllı oluyor. Bu cihaz zaten kendisi çok mükemmel. Bununla bağlamanın da hiçbir zararı yok. Ama radar cihazını bağladığın zaman O B D'den elektriği almak o mantıklı geliyor. Şimdi ben kalabalık bir yerdeyim. Radar yüzünden çok görüntü toparlayacağım. Ama bağlantı güvenli, arada kaldım. Yani o yüzden, e, ben bu şekilde kullanacağım. Belki ayarı vardır. Bunu minimuma indiririm. Daha az görüntü toplamasını sağlarım. Yani içime sinen bağlantı şekli O B D'den enerji. Ama, e, önceki kameramda yaklaşık olarak iki yıldır takılıydı. Bu şekilde kullandım. Hiçbir sorun olmadı. Hatta şase kablomda şu yoktu. Direkt kabloyu böyle bir tane <laughs> bir yere dolalayıp bırakmıştım. Evet arkadaşlar, videoyu daha da uzatmayayım. Ee, videonun devamına, e, sürüş tecrübelerimi ekleyeceğim. E, gece ve gündüz sürüşlerinde neler yaşadığımı da eklerim. E, sonra videoyu tamamıyla bitiririz. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere. E, galiba bugün kameradaki dördüncü günümüz. Dört gündür yaklaşık olarak dört yüz kilometredir kendisiyle birlikteyiz. En çok hoşuma giden özelliği etraftaki arabaların hızını gösteriyor olması, tamam mı? Ve, e, çekim sırasında, yani şu an diyelim ki yani sürüş sırasında evet kameraya bağlanmak doğru bir şey değil, kabul ediyorum ama kameraya bağlandığınızda çekim halen devam ediyor. Bu çok güzel bir özellik. Video indirme kısmında da videoyu indirirken çekiminizin halen devam ediyor olması çok iyi. Yani arabayı aktif olarak kullanırken bir yandan da görüntülere bakarken, e, bu sırada çekimin arka plana devam ediyor. Bu çok güzel ve sorun yaşadığınız yeri bu şekilde rahatlıkla sadece parmak hareketinizle doğru yeri bulabiliyorsunuz. Bu da çok güzel ve hızlı. Yani, e, herhangi bir anı bulup da içinden çıkarmakta hiç zorlanmadım. Menüler çok hızlı, çok kullanışlı ve bakın bizim çekimimiz sırasında görüntüde yine yazmaya devam etmiş. Arka görüntü. Ya trafikte onlarca saçma şey oluyor. Normal dümdüz yolunuzda giderken bir anda bir dikkat edemey etmeseniz saçma bir şeyin içerisinde kalabilirsiniz. O yüzden kamera her arabaya ihtiyaç. Park modundayken sürekli arkadaşlar, e, geçen arabaların görüntüleri, e, radar tarafından, mesela bu park ettiğim yerdeki berber arkadaşın, e, bayrağı sürekli sallanmış mesela. Bu sebeple, e, sürekli aktif olarak çalışmış. Şimdi gerekli gereksiz sürekli görüntü toparlaması, mesela bakın yakından geçen birisinin görüntüsünün toparlaması çok iyi.
Bakın bu da çok iyi. Bir temas olabilir. Böyle yakınımdan geçtikleri zaman kaydetmesi çok hoşuma gitti. Fakat mesela uzakta olan görüntüleri gerek yok. Yani bu görüntüye ihtiyaç yok mesela. Ve bunlar <laughs> bu kedi mesela. Ben bu görüntüyü istemiyorum abi. Boş yere benim akümü de bitiriyor. Tabii ki bunu da düşürmüşler. Akü koruması mevcut. Belirli bir voltajın altına düştüğünde kamerayı durdur seçeneği var arkadaşlar. Kurulum bittikten sonra görüntüyü bozacak hiçbir şey yok. Radar cihazı zaten arkada. Ben bu şekilde aşağıya doğru eğdim arkadaşlar. Dümdüz yukarıya doğru bakarken çok veri toparlıyor diye cihazı çok hafiften şöyle dışarıya alacak şekilde yapıyorum ki ta karşı komşu ışığını açtı diye e, gece park modunda gereksiz yere görüntü toplamasın diye bu şekilde kullandım. Bu birazcık daha akünün uzun dayanmasını sağlıyor.
Bir de kendi mikrofonunun kalitesini göstereyim. Şu an araba çalışır vaziyette. E, camlarımız kapalı ve duymuş olduğunuz ses kameranın kendisine ait olan ses. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.